Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Brawl Stars oynuyoruz. Evet, geç.
Time to go to work.
Bugün sizle karakter çıkarttım. Gohan.
I am not in my own place.
Arkadaşlarımı buradan biliyorsunuz. Lütfen. Neyse. Arkadaşlar, sizi yanıma çağıracağım. Yarın canlı yayın açacağım. Yarın saat tam onda, sabah onda. Videonun sonunda göstereceğim. Şu kodu yazacaksınız. Şuradan daha iyi görünür. Bunu
Ben bunlarla biraz vampir avlayacağım.
bunu yani. Ee, bugün sizle şuradaki beş bin az kaldı. Şöyle hesaplaşma ya oynayacağım. Hmm, oynayacağım.
Time to go to work.
İster istemişsiniz bayağı bir video çekeyim.
Why I order.
Arkadaşlar, size sürprizim var. Bu videoya tam tamına yirmi beş bin like gelince şarkımı çekip atacağım. Hazırladım. Son birkaç kaldı. Son bir tane daha hazırlayacağım. Sonra da
Hey, leave me alone. What the was that? Time to go to work.
neyse bir şey diyeyim. Tam şu büyük kutudan şunu alındım ben de şimdi. Tam, tam doksan beş elmasım var. Elmasımı bitirmeyeceğim. Hızlı açtım, direkt kutuyu açtım.
Time to go to work. Why I order. How do you like them apples?
Öldü, sonra roket fırlattı.
Jacked up Jackie does it again.
İkili oynuyorum çünkü görevim yok ama yetiştiriyor.
Does it again. What the was that?
Yok ya. Üç kupa.
Out of my way, jabroni!
Üç, üç kupa mı çıktık? Neyse.
I am teaching, but you are not learning.
Yeni bir tane şey yapıyorum şimdi.
I am not in my own plate.
Ama
Then we all have to suffer.
Gene dinle. Ama amacı ortaya çıktı.
Things exploding. Grostowska.
Arkadaşlar ben bu arada şöyle çalacağım.
What was this?
Yani böyle.
Optimism is lack of information.
Yes. Sonunda on on ben bunu sevdim bu haritayı. Arkadaşlar bu videoyu yirmi beş bin like gelince şarkımı iki haftaya çıkarmak istiyorum.
Don't rush the horses.
Açacağım. Ay. Gene. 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 Herkes de alacak, ben de alacağım.
Must be careful.
Bu videoda son
Don't forget the milk.
Yokum ya ben. Bom. Tekrar. Bu sefer daha şey, on sekiz milyon oluyor.
I go now. Chocolate.
Bismillahirrahmanirrahim.
Must remember bring walkie-talkie.
Kupa da gelmiyor mu? Ya. Tövbe tövbe. Sevmedim ben. Sevmedim ben bunu. Sevmedim. Ben beğenmedim. Ne? dokuz yüz doksan üç yüz doksan bir tane daha. Maç atacağım. Bir tane ondan ondan bir tane daha vereyim mi? Karakter çıkartmam lazım. Çabuk. Arayayım. Şu tarafımı arayayım. Olmaz. Böyle olmuyor. Olmadı.
Remember the mission. I will show you where lobsters spend winter.
Ben böyle şey ya.
Don't rush the horses.
Kaç dakika oynayayım? Bir, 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 otuz yedi. Bu, bu kadar saat beklemeyeceğim için.
Görelim.
Don't mess with my crew!
O görevi yapacağım arkadaşlar. Ben burada geçip yapıp geliyorum. Arkadaşlar işte izleyene kadar abone olun. Böyle geldiyse fazla birlikte izleriz belki. Hadi al. Al sana yüz T L. Hakikaten verme lan. Bence yapamayacağım ya. Neyse. Tamam, ben üçünü de almanız.
Let's see what's buzzing.
İlk, ilk ölen benim. İki bir.
Let's settle this beef.
Hem kupamı yükselteyim. Hemen. Bunu hemen Pro'da alabilirim bunu da. yirmi iki karakterim var. Umarım otuza yakın. Yani otuz olur, yirmi üç olur.
Let's settle this beef.
Tek dileğim bu. Ben düşüneyim. Hep üç tane üç tane çok sistem var. Beş tane yükseldi bu arada. Bilmiyorum ben. Bunun aksesuarı yok gibi ya. sekiz kupada ara aksesuarı var. En yüksek en yüksek yüksek Mark bu Pro.
Beaten by a focusing botanist. Don't mess with my crew.
İlk efsane
You looking at me? Hey, you clipped me.
Tutar mı? Çıkartmayı istiyor.
Let's settle this beef.
Çok güzel. Aldım. Aldım.
Settle this beef.
Şimdi daha olsun.
Settle this beef.
Kaybettik. Bir şey demiyorum ben ya. Boş ver lan diyorum. Bırakıyorum ben. Tut. Onun yüzünden çok kupa kaybettim şeyin yüzünden. Ben öbür görevime devam edeceğim. Daha kura. Ben niye kuru varım?
Don't mess with my crew.
Arkadaşlar size bu maçın sonunda bir hikayeyi anlatacağım. Bu maç son. Almayayım almayayım almayayım. Yarın açacağım. Maç yarın maçındaki canlı yayını mesela açabileceğim, açacağım. Yarın canlı yayındaki şeyi canlı yayını katılmayı unutmayın zaten. Bugün yani bugün yine dün yayınlıyorum. Çektim. Bugün yayınlayacağım. Yani bugün daha bugün kaç biliyor musunuz? Bugün yirmi dört Ocak. yirmi üç, yirmi beş, yirmi dokuz.
Get out of here.
Şimdi mesela ya. Çıkıyorum ya. Neyse hikayemi anlatıyorum. Pro yapıyor zaten benim dediğim şeyi. Böyle şuraya tıklayın. Aşağıda bir tane şey var. Kırmızı abone ol yazacağım. Ona tıklayın. Ve unutmayın tıklayın. Umarım istediği karakteri çıkar. Çıkartır. Ee, umarım siz, siz para istediğiniz kara istediğiniz karakteri çıkartırsınız, istediğiniz kupaya gelirsiniz Brawl Stars'ta. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yarın canlı yayına da gelmeyi unutmayın. Hadi bay bay.